Berrak suları seyrediyor. Suyun içinde oynaşan balıklara bakıyormuş. Balık çokmuş ama bizim leyleğin karnı da pek aç değilmiş. Kocaman yağlı bir sazan balığı geçmiş. İki ayağının arasında balık dönmüş. Leyleğin ayakları üzerinde biraz dinlenmiş. Sonra yine yoluna devam etmiş. Yok, bu balık çok yağlı. Sonra yeteri kadar da genç görünmüyor. Ben daha güzellerine layığım demiş leylek. Biraz sonra küçük bir torna balığı görmüş. Sazlıkların dibinde balık başını sazların arasından çıkarıyor. Etrafı seyrediyormuş. Leyleğin onu gagasıyla yakalaması hiç de zor değilmiş. Fakat leylek torna balığını da beğenmemiş. Bu da çok yaşlı galiba. Yaşlı balığın eti yenemeyecek kadar serttir. Ben daha lezzetli bir yemek bulmalıyım kendime. Böylece leylek akşama kadar dolaşmış. Her gördüğü balıkta bir kusur buluyormuş. Akşama doğru leyleğin karnı artık zil çalmaya başlamış ama aksilik bu ya, balıklar da artık görünmez olmuşlar. Akşam karanlığı çökünce gezmek yerine derin sulara çekiliyorlarmış. Leylek ise sürekli artan açlığı gidermek için balık arıyor. Sabahtan ayaklarının dibinde geçen balıkları aklına geldikçe midesi gurulduyormuş. Sonunda bir yaprağın üstünde ufacık bir sülük görmüş. Başka zaman yüzüne bile bakmayacağı sülüğü gördüğünde o kadar sevinmiş ki dünyanın en lezzetli yemeğini yermiş gibi hemen midesine indirmiş. Ne de olsa dünyanın en iyi aşçısı açlıktan diye boşuna dememişler.
Düşmandan dost olmaz. Bir varmış bir yokmuş. Dünyada olmayan bir şey yokmuş. Hop dediler, hoplamadım. Yerden elma topladım. Döndüm bir de hop aşağı hop yukarı zıpladım. En sonunda yorulup masalıma başladım. Bir ağacın kovuğunda yaşayan bir dağ kedisi varmış. Avcılar sık sık bu ağacın yakınlarına kadar gelir fakat kovukta gizlendiği için onu göremezlermiş. Ancak kedinin içinde hep bir korku varmış. Bugün yarın bu avcıların tuzağına düşeceğini düşündükçe uykuları kaçarmış. Bir gün korktuğu başına gelmiş. Avcılar her nasılsa ağacın kovuğundaki dağ kedisini görmüşler. Hemen tuzak kurmuşlar. Dağ kedisi kurulan tuzak.
Dağ kedisi mi, keçisi mi?
Dağ kedisi.
Kedisi.
Hı hı.
Tamam.
Dağ kedisi kurulan tuzağa tutulmuş. Bir fındık faresi kedinin durumunu görünce sevinçten havalara uçmuş. Ne var ki bu sevinci kursağında kalmış. Çünkü bir gelincik ve bir yarasa farenin peşine düşmüş. Bak.
Dağ kedisi duymamıştım da o yüzden. Dağ keçisi duymuştum, o yüzden sordum.
Benden duymuşsundur.
Şimdi duydum ilk kitapta. Bilmiyordum.
Gelincik ve yarasa farenin en büyük düşmanlarıymış. Farecik bakmış ki durum gittikçe kötüye gidiyor. En iyisi şu kediye yardımcı olayım. Kedi de benim düşmanım. Ama şu an için ikimiz de tehlikedeyiz diye düşünmüş. Sonra kediye yaklaşıp halini hatırını sormuş kedi. Görüyorsun, çok memnun olacağın bir durumdayım demiş fare. Hiç öyle değil. Ben de senden farklı durumda değilim. Bir gelincik ve yarasa peşimde. O nedenle senin halini çok iyi anlayabiliyorum. Gelincik ve yarasa her ikimiz de düşmanı. Gel beraber olalım, şu Tehlike başımızdan, birlikte savaşalım. Önce ben seni şu ağdan kurtarayım, sonrasında düşünürüz demiş. Kedi bu sözlerinden pek etkilenmiş, teşekkür etmiş ve farenin kendisini hemen kurtarmasını istemiş. Anne ilk defa böyle turuncu, hepsi bak böyle beyaz filandı. Fare kedinin düştüğü ağacın iplerini kemirmeye başlamış. Bu arada fareyi yakalamayacaklarını anlayan gelincik ve yarasa onu takip etmekten vazgeçmişler. Fare bütün ipleri kemirmiş ama birini bırakmış. Kedi neden sonuncu ipi bıraktın diye sormuş. Farenin cevabı işin gerçeği senin dostluğundan pek emin değilim olmuş. Kedi böyle konuşman doğru değil. Bu yaptıkları dostluğun bağdaşmaz. Erdemli kimse yardımını yarıda kesmez. Haydi beni şu ipten kurtar, sana hiçbir zaman kötülük yapmayacağım, bana inan demiş. Tam o sırada avcılar gelmiş. Korkudan kedinin dili tutulmuş. Neredeyse gözlerini yuvasından fırlayacakmış fare onu bu halini görünce çok acımış. Hemen son ipi de katır kutur kemirip koparmış. Kedi kurtulmuş ve oradan kaçmış. Fare de yuvasına girmiş. Bu süre sonra farenin yanına gelen kedi bir iki kuyruk salladıktan sonra eski düşmanlık bitti artık demiş. Fare kedinin bu içten yakarışına bu şekilde cevap vermiş.
Yalvarışına mı yakarışına mı?
Yakarışına.
Doğru okuyorsun. Tamam.
Atalarımız eski dosttan düşman olmaz demişler. Bu doğru ancak eski düşmandan da dost olmaz. Olsa da bir hayır çıkmaz. Kusura bakma, ben senin dostluğunu kabul edemeyeceğim demiş. Kedi bakmış fazla ısrar etmesinin hiçbir faydası olmayacak. Farenin yanından tıpış tıpış uzaklaşmış. Ay, yoruldum. Ağzım yoruldu.
Hadi bir iki damla su iç de gel.